Merhaba arkadaşlar. Yusufeli'nde yağmurlu bir günden merhaba hepinize. Yine bugün aşırı soğuk var arkadaşlar. Kar yağıyor herhalde bir yerlere ama nereye yağıyor bilmem. Çok soğuk. Dağlar sis. İlla ki yüksek dağlara kar yağıyor bugün. Çünkü çok soğuk bir gün. Aşırı kar havası var arkadaşlar. Buz gibi hava var arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Soğuk. Göl dalgalanıyor. Rüzgardan. Rüzgar esiyor. Aşırı soğuk bir gün arkadaşlar. Kış bugün geri geldi. Kombiler çalışıyor. Aşırı soğuk. Kesin yükseklere kar yağıyor arkadaşlar. Sis. Deniz. Göl çok yükseldi arkadaşlar. Karların erimesiyle, yağmurla. Bayağı bir yukarı çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ben bugün yine yemek koydum arkadaşlar. Pilav yaptım. Bir de nohut koydum. Kızım nohut istedi arkadaşlar. Kızım sağ olsun geldi. Eksiklerimizi giderdi. Uzakta olduğunu senede bir sefer anca gelebiliyor. Nohut sever misiniz arkadaşlar? Nohut. Pilavım pirinç pilavı.
Anneciğim.
Efendim oğlum.
Nasılsın baba de?
He, hadi oğlum
Babasıyla konuşuyor.
Nasılsın? İşin gücün nasıl
Baba nerede Aras baba, hani baba
Oğlum babasıyla
babacığım de.
oğlum?
konuşuyor.
Baba hani baba
Nasılsın baba?
Sessizde.
senin?
Ses gelmiyor.
Ulan neydi? Evine tutma görme ha.
Nasılsın babacığım, iyi misin? İşin nasıldı Aras?
Bak baba. Gördün mü babayı?
Ses gelmiyor, ses ses.
Ses gelir gelir.
Ses gelmiyor.
Aylin ses gelmiyor.
Şimdi?
Gelmiyor.
Ver bakayım.
Gelmiyor mu oğlum ses?
Aylin ses gelmiyor, anlamıyor musun? Alsana telefonu elinden.
He oğlum.
Baba.
Ver. Aras. Efendim. Efendim. Efendim Aras, hasta mı oldun oğlum?
Kız baba.
Efendim.
Gelmiyor mu?
Görüntülü, görüntülü.
Görüntülü oğlum.
Anneciğim bak.
Görüntülü ara.
Babana bak.
Konuş.
Görüntülü orada. Aç değil ki aç göremedi. Ha.
Al.
Nane göster.
Oo, sinirlendi, sinirlendi.
Aç göster oğlum babayı.
Normal mi konuşacağım?
Ha, babayı göster. Babayı göster oğlum babayı.
<laughs> Yavaş düşeceksin, yavaş.